Strateji oyunu mu ne? Karşınızda Kingdom Classic. Çok farklı bir strateji oyunuyla birlikteyiz. İki boyutlu. Yani sizi yer yer çok sinir eden, yer yerde böyle sizi bağımlısı haline getirebilen bir oyun. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi nasıl oynanır? Bundan bahsedelim. Şimdi oyunun odak noktaları aslında biraz değişik. Alışmanız böyle bir 5-10 oyun alabiliyor gerçekten. 5-10 oyun böyle çok emek verip yenildikten sonra, yaratıklara karşı köyünüzü savunamadıktan sonra bir şeyleri öğrenmeye başlıyorsunuz. Yani tecrübelerime dayanarak şunu söylemem gerekiyor ki bu oyunu oynamanız için köyünüzün şu görmüş olduğunuz dilenci köylerine yakın olması lazım. Çünkü hem buradan savaşçı tedarik edeceksiniz. Yani sadece savaşçı değil aslında. Çiftçi, savaşçı, işte tamirci. Bunları hep bu köylerden tedarik edeceksiniz. Şu an bulunduğum yerden. Mesela bakın benim şu anki köyüm buraya çok yakın. Ben yakın olana kadar oyunu yeniden başlattım abi. Yani gerçekten çok önemli. Gördüğünüz gibi bayağı da asker yaptım zaten. Mesela burada şu an alabileceğim bir şey yok. Akşam oluyor. Herkes yerine kaçıyor. Oyunda en başta bilmeniz gereken şey bence bu. Buradaki köye kendi köyünüzün yakın olması gerekiyor. Bunu hallettikten sonra halletmeniz gereken ikinci şey para kaynağı ve asker. Dilenci köyünü bulduktan sonra mutlaka her zaman altın verip askerleri köyünüze yollayın. O askerlere iş vermeseniz bile bence onları köyünüzde tutun. İleride paranız olduğu zaman en azından askerlerinizi dışarıdan getirmemiş olacaksınız. Yanınızda olmuş olacak askerleriniz. Şunları öldürsünler. Yani bazen böyle görüyorsunuz bir tane ok değmiyor. Çok böyle eğimsiz olabiliyor. Birazdan onun şeyini de söyleyeceğim zaten. Bu oyunun bir hatası değil yani. Her neyse. Para kaynağını nasıl halledebilirsiniz? Şimdi ben para kaynağını şöyle hallettim. Göstereyim hemen. Bakın köyüm tam burada bitiyor. Aslında ben bu köyü baya böyle mesela şöyle göstereyim. Bu taraflara kadar götürebilirdim. Mesela ben bir diğer suru bura çekebilirdim. Fakat suru bura çektiğim zaman gördüğünüz gibi şu an tavşanları, geyikleri falan avlıyorlar. Eğer ben bu suru bura çekmeseydim, bu kadar altın taşıyamayacağım, verme. Buraya çekmeseydim ben bu suru, bu tavşanları ve şeyleri, geyikleri falan avlayamayacaklardı. Bana da para gelmeyecekti. O yüzden biraz daha böyle dar tutmanız köyünüzü bence çok daha önemli. Bakın mesela az önce dediğim şeyi yaptım ben. İş vermesem bile işçileri köyümde tuttum. Yani altın verdim. Hepsini köyüme çağırdım. Geziyorlar. İş vermedim. Mesela bunu savaşçı yapalım. Yay verelim buna. Hatta ikisine de yay verelim.
Zaten şu an askerim bayağı var ama fazla olması da göz çıkarmayacaktır. Şimdi üçüncü olarak yapmanız gereken şey bir çiftlik yapmak. Buradaki çiftlikler gördüğünüz gibi her zaman size para kaynağı sağlıyor. Bir süre sonra askerleriniz bir nedenden ötürü bilmiyorum artık tavşan ve şey avlamamaya başlıyor. Daha doğrusu oyunda tavşan ve geyik bitiyor. Yani bulunduğunuz yerde bitiyor ve askerleriniz artık ileri gidemiyor. Bu da hayvan avcılığının bitmesi demek oluyor. Doğal olarak da altın da gelmiyor tabii ki. Bu yüzden de böyle bir kenara çiftlik kurmanız önemli. Fakat akşam olduğu zaman askerleriniz, yani buradaki orak tutan askerleriniz, çiftçileriniz daha doğrusu köye dönmüyor. Bu oyunun bir hatası mı? Hatası aslında. Herkes köye dönerken bunlar dönmüyor. Benim oyunumda dönmüyor, bilmiyorum. Belki de benim oyunum hatalıdır. Mesela şu an hala altın vermeye devam ediyor ama üstümde çok fazla altın olduğu için alamayacağım. Hatta suya düşecek birkaç tanesi. Çiftlik burada önemli bir hale geliyor. Ben şu barona, baron diyelim bunu. İsmini de tam bilmiyorum ama altın vereceğim biraz saklaması için. Bu baron altınları saklıyor. İleride ihtiyacım olduğu zaman baronun yanına geliyorum ve bana gördüğünüz gibi altın içeriye saklıyor. İleride ihtiyacım olduğu zaman yanına geleceğim zaten. Bana tekrar verdiğim altınları geri verecek. Ben şu kalemi de son şeye getireyim. Kale yapayım burayı. Şimdi para ve asker kaynağını hallettikten sonra oyunu hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz aslında. Ama ben biraz daha hani zevk alma açısından çok şey yapmıyorum. Biraz daha oynamak istiyorum falan. Burada şey yapabiliyorsunuz. Mancınık yapabiliyorsunuz şu an durduğum yerde. Mesela ok işaretleri var. Eğer burada yaparsanız şu an iki tarafta da benim olduğu için gelmiyor ama eğer burada yapmamış olsaydım 5-6 altın verip, tam aklımda değil, o civar bir altın miktarında verdikten sonra buraya koyarsanız sağ tarafa mancınık gidiyor. Bu tarafa koyarsanız da sol tarafa mancınık gidiyor. Oyun güzel ya, seviyorum. Böyle bir bağımlılık yapıyor yani. Çok sinir oldum, tilt olduğum noktalar çok fazla oluyor ama yine de hani kapatıp silemiyorum bir türlü. Nedenini anlamadım. Neyse. Gördüğünüz gibi şu an hani takır takır hepsini öldürüyorlar. Birazdan uçan yaratıklar gelecek. Onlara karşı çok bir şey yapamayacağım bu kısımda. Sağ tarafta çok fazla onları tutamayacağım. Çünkü bir hata yaptım. Hata değil aslında da burada bir kule olması lazımdı. Kule bu oyunda önemli. Kule, havadan gelen o uçan yaratıklar var. Ya bu yaratıklar sadece yerden gelmiyor. Havadan da gelenler oluyor. Kule onları tutmak için önemli bir etken. Şurayı yıkıp burayı kule yapabilirim. Ama yapmayacağım çünkü burası benim asker tedarik ettiğim bir yer. Diğer asker tedarik ettiğim sol taraftaki kısım çok uzakta. Ben niye salak gibi oraya gidip geleyim, değil mi yani? Burada arada şöyle kaç metre var ki hemen asker tedarik ediyorum. Şöyle hızlı bir şekilde gemiyi de yapalım.
Gemi yaparak bu adadan kurtuluyorsunuz bu arada. Gemi yapmak için böyle parçaları iki altın vererek düşürüyorsunuz. Tamirciler bu gemiyi hazır hale getirmeye çalışıyor. Şu an altının bittiği için yapmayacağım. Şuradan biraz altın toplayalım. Bu çiftlikler devamlı yenilendiği için devamlı para kaynağı sağlıyor sizlere. Mesela şu an baronun üzerine geldim. Şu an para ihtiyacım olduğu için verdiğim paraları bana geri ödedi. Burada başka ne anlatabilirim? Buradaki kısımlara sur çekiyorsunuz. Şimdi bir altın vererek tahta sur çekiyorsunuz. Sonraki sur seviyesine göre tabii ki altının miktarı da ona göre artıyor. Burada sadece ben hayvan avcılığı yaptığım için sol tarafı sadece ona özgü bıraktım. Buradan da para kaynağı geliyor bana. Mesela her askerde şu an para vardır yani büyük ihtimal ama daha fazla almayacağım. Şimdi heykellere gelelim. Buradaki heykel okçuların eğimsizliğini en başta söylemiştim zaten. Gerçekten eğimsizler. Yani attıkları ok buluta gidiyor. Nereye gittiği belli değil yani okun. Bu ok isabet oranını arttırıyor. Yani ben bunu ne kadar 3 seviye var zaten. 3. seviye en son seviye. Arttırdıkça ok isabet değerleri de ona göre artıyor. Bu heykellerden 3 tane daha var zannediyorum. Bir tanesi tamirciler için olan heykel. O da tamir hızını ve tamir hızını arttırıyor. Tamir odak noktasını arttırıyor. Onu yükselttikçe de daha hızlı tamir edebiliyor sizin tamircileriniz. Şöyle köyüme bir kişi gelmiş. Bakın boş dolaşıyor. Onlara 2 tane yay atayacağım. Onlar da asker olsun. Şu an asker miktarım bayağı oldu. Tamirci yapacağım 2 tane de. Bir de oyunda şöyle bir hata gördüm aslında. Olmaması gereken bir hata. Sağ taraftan gelen dilenciler, yani sağ taraftan gelen çalışmayan kişiler eğer sol taraftaysa mesela sizin verdiğiniz alet bunu bazen görmüyor. Direkt sağ tarafta, yani burada bekliyorlar. Burada hiçbir şey olmasa bile bekliyorlar. Fakat ben burada çekiç çıkardığım halde gelip çekici almıyorlar. Neden bilmiyorum. O da oyunun bir hatası herhalde. Yine dediğim gibi sadece bana özgü bir hata da olabilir, bilmiyorum. Gerçi niye sadece bana özgü olsun ki? Şöyle yavaş yavaş gemimizi de tamamlamaya çalışalım. Bu yaratıklar bir portaldan geliyor. O portalı zamanla kırıyorsunuz. Askerlerinizi geliştirdikçe. Normalde bu kadar kolay ölmüyorlar. Ben şu an askerlerimi fulllediğim için hani biraz daha rahat öldürebiliyorum. Bu yaratıklar bir portaldan geliyor. O portalı zamanla kırıyorsunuz. Askerlerinizi geliştirdikçe.
Normalde bu kadar kolay ölmüyorlar. Ben şu an askerlerimi fulllediğim için hani biraz daha rahat öldürebiliyorum. Mesela. Çekiç için burada heykel var. Bunu geliştirelim. Bir kademe geliştirelim, yeter şimdilik. İleride ne var bakalım. Burada bir portal olması lazım. Ha bir de buna gelelim. Bu normalde tahta. Eğer siz bunu altın verip taş haline getirirseniz surlarınızı artık taş yapabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Ha, portal. Buradan yaratıklar spawnlanıyor. Ben birazdan kalemi geliştirip daha güçlü savaşçılar elde ettikten sonra gelip bu portalları yıkacağım. Ama şu an çok fazla bir şey yapamıyorum. Portalları yıktıktan sonra o portalın yerine kendi ışınlanma portalınızı ekleyebiliyorsunuz. Yani sadece sizin ışınlanabileceğiniz portallar açabiliyorsunuz, inşa edebiliyorsunuz. Ah, yoruldum. Şöyle ileri, ileri doğru bir gideyim ya. Gidemiyorum da. Atın da yorulma seviyesi var tabii ki. Bir süre sonra yani at yorulur mu? Sen atsın yani. Çok ilginç. Geliştirdiğiniz askerler paraları alıyor. Bir daha vermiyor mesela. Kalkanlı askerler oluyor vesaire. Onlar paraları geri vermiyor. O yüzden şu an ne kadar geliştirebilirsem her şeyi benim için o kadar iyi. Şu an para konusunda hiçbir sıkıntım yok. Çünkü bütün para tedariklerimi yaptım. Her yerden artık para geliyor. Gördüğünüz gibi yani üstümde taşıyamayacağım bir süre sonra. Barona vermek zorunda kalacağım. Baron benim için saklayacak onları. Mesela burada çıkan ibareler ne? Ben burayı bir doldurayım. Burası benim için özel asker çıkaracak birazdan. Daha kuvvetli askerler çıkaracak. Mesela kalkanı olan askerler çıkaracak. Daha güçlü okçular çıkaracak. Ben bu okçuları ve kalkan tutan askeri bu portalları yok etmesi için yollayabileceğim. Bu arkadaşlar tek başına bir şey yapamıyor. Sadece böyle gördüğünüz gibi geziyor. Bakın mesela her yerden para geliyor bana. Ver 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 ver. Cebinden mi çıkıyor, ver. Gördüğünüz gibi bir tane, iki tane daha fazla gelmesi lazım. İleriden gelecektir büyük ihtimal. Böyle daha güçlü savaşçılar yapabiliyorsunuz. Bundan sola bir tane daha yapalım. Bence oyundaki abi tek amaç bu dilencilere yakın bir köyde başlamak. Gerçekten çok önemli. Yani kendi köyünüze asker, hızlı bir şekilde asker tedarik edebilmek oyunun gidişatını çok fazla etkiliyor. Ben bunu gördüm yani, bilmiyorum artık sizde nasıl. Şu gemiyi bitirmek istiyorum. Ama gemiyi suya indirmeyeceğim.
Oyunun müzikleri bu arada çok güzel ya. Ben böyle çok seviyorum gerçekten. Hani oyun dışında açıp da dinlediğim müzikleri oluyor. Açıp dinlemenizi tavsiye ederim. Müzikleri kısmayın bence. Tabii yine siz bilirsiniz yani. Bir şey demiyorum. Şu an yani para gelmesi gerekirken gelmiyor. Çünkü o az önceki benim kalkanlı olan savaşçım büyük ihtimal hepsini yedi. Mesela şu an yiyorlar bakın. Çekiyorlar parayı. Lan vermeyin lan, daha vermeyin. Bu köpek ne işe yarıyor en ufak bir fikrim yok. Aa, bunlar artık portalı yok etmeye yollayabilirim. Böyle surun yanındaki ibareye tıklarsanız bunlar portalı yok etmeye gidiyor. İleride bir portal var. Büyük ihtimal onu yok edecekler. Zaten oyunda galiba iki tane var. Sağlı sollu olmak üzere. Vermeyin artık, vermeyin, istemiyorum. Altın yani şu an görüyorsunuz. <laughs> Altını atacak yer bulamıyorum ya. Dediğim taktiği uygularsanız sizde de böyle olur, emin olun. Baron neredesin? Al şunları. Köpek de çok tatlı olmuş. İki boyutlu falan ama <laughs> yani animasyonları falan çok güzel. Gemiyi bitirelim ya. Ha, gemi bitti. Artık şu an altın çıkmıyor. En son çıkan yani şu iki altında galiba yok. Ha doğruymuş, tamam. Bu gemi artık limana gidecek. Küçük bir liman var oyunda. Ben de o limana gidersem eğer oyun adadan ayrılacağım. Mancınık yapmanız gerçekten önemli. Mesela gördüğünüz gibi. Yani çok alakasız yerlere atıyor olsa da bazen yine de önemli yani. Oyunda bahsetmediğim bir şey kaldı mı? Çiftçilerden bahsettik, savaşçılardan bahsettik, tamircilerden bahsettik, kulelerden falan bahsettik, kaleden bahsettik. Yani oyunun genel amacı bu aslında. Bazen böyle paraya ihtiyacım olmadığı halde atabiliyor. Garip. Bu köpeği de ilk defa görüyorum. Üçüncü adada geliyor galiba. Diğer adalarda ne var onu da bilmiyorum. Bir de bugün bir tane makale okumuştum İngilizce. Üçüncü adada bu en son çıkardığım savaşçıları geliştirmek için bir heykel daha varmış sanırım. Şu an bulunduğum adada. Ben onu göremedim. Aradım biraz ama göremedim.
Yine onu geliştirdiğinizde böyle altın verdiğiniz zaman bu heykelde olduğu gibi o askerleri de geliştiriyordur. Yaratıklar her gece spawnlandığı için, yani her gece köyünüze saldırdığı için gündüz saldırmıyorlar bu arada. Ben de askerleri gece yolladım. Neyse yani yenileri geldi ama eğer paranız yoksa, mesela param olmasaydı ben şu an sıkıntıya düşecektim. Yani hata yapmış oldum. Büyük hata. Neyse. Hadi artık ya, yeter ha. Gidin abi hadi. Bence köpek yaratıkların nereden geldiğini söylüyor bize. O tarafa göre havlıyor. Biz de ona göre önlemimizi alıyoruz. Şu an bu portaldan gelen yaratıklara karşı ölmeyecek. Mesela yani savunma yapabiliyor buradan. Kolay bir şekilde savunabiliyor ama az önceki kişilere karşı pek yapamadı o savunmayı. Demek ki bunların görevi sadece portalı yok etmek. Yani ben bunu anladım. Yalnız bunlara da ölmeyelim şimdi. Hocam yani şey yapma da biraz hızlı olsan. Ne oluyor ya? Tamam şimdi. Buraya bir tane kendim kullanabileceğim bir portal inşa ediyorum. Karanlık olunca oyunda çok değişik bir atmosfer oluyor. Normalde buradan daha çok altın alırdım da. Oha, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika dur, sakin ol. Düşüyor hepsi ya. Bütün altınları yere bıraktık. Hah, bahsettiğim yaratık bu işte bak. Bir tanesini alıp götürecek herhalde. Yok, öldü, tamam. Ya, o kadar saçma yerlere ok atıyorlar ki. Ya iki tane yaratığı şurada öldüremiyorlar ya. Şaka gibi abi. Oyunun en sinir edici noktalarından bir tanesi. Bir de bu mancınıkları tamirciler kullandığı için tamirci olmadığı zaman mancınıklar da hiçbir alta yaramıyor. Şu an portalım açılmış. Buradan istediğim yere gidebilirim. Bir tane altın veriyorum. Şöyle gideceğim yeri seçiyorum. Gemiye bakacağım. Gemi nerede? Gemi kayboldu çünkü nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Gemi sol tarafta kalmış ya. Ne oldu? Portal kapandı.
Tamam şimdi. Artık gemiye binip gidebilirim. Gemiye binmek için de altın istiyor. Yeter mi? Yeter ya. Oh be, kurtuldum şu adadan.